Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere güzel oyuncu ve başarılı oyuncu Demet Evgar hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz hepsini değerlendireceğim. Ve daha fazla videoyla, daha fazla sanatçı hakkında bilgilerle karşınızda olacağız. Şimdi güzel oyuncu Demet Evgar hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. 19 Mayıs 1980 tarihinde Manisa'da dünyaya gelmiştir. 1.63 boyundadır. Boğa burcudur. Annesi Bingül Evgar, babası Levent Evgar ismindedir. Yiğit Evgar adında da bir erkek kardeşi vardır. Arnavut kökenlidir kendisi. Çocukluk yılları hakkında şu ifadelerde bulunmuştur Demet Evgar. Mutlu, kabul ve değer gördüğüm bir ailede büyüdüm. Çocukken hayallerimin üzerine oturulmadı. Sus sen bilmezsin denmedi. Dedem, büyük babam, büyük babaannem, anneannem, halam, annem, teyzemler, yani herkes gerçekten beni bir birey olarak gördü ve iletişime önem verdi. Yalnızca aile olduğumuz için değil, gerçekten kişi olarak tanıyıp sevdik birbirimizi ve bu çok kıymetli bir şey. Babam benimle konuştuğunda benim göz hizamda konuşurdu. Birey olduğum hep hissettirildi. En büyük şansım oydu. Ben bir bireydim yani. Onun verdiği güvenle de çok özgürleşiyorsunuz ve rahatlıyorsunuz aslında diyerek çocukluk yılları hakkında bizlere bilgiler vermiştir ve çocukluğunun çok güzel bir ailede geçtiğini dile getirmiştir. Demet Evgar eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde tamamlamıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise Tatlı Hayat dizisinde canlandırdığı Defne karakteriyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Emret Komutanım dizisinde canlandırdığı Üsteğmen Çiğdem karakteriyle olmuştur ve çok beğenilmiştir bu rolüyle. Demet Evgar kişilik özelliklerini şu ifadelerle dile getiriyor. Yaş aldıkça daha çok renklendiğimi ve kendimi daha çok sevmeye başladığımı düşünüyorum. Ben daha çok renk aldığımı, renklerimin daha çok farkına vardığımı hissediyorum. Çünkü hayatta daha uzun zamandan beri varım. Dolayısıyla daha çok bildiğim bir şeyin içinde gidiyorum. Bunun ne kadar çok değişebileceğini de biliyorum. Yaş almayı seviyorum. Çok daha genç yaştaki insanlar da bana çok ilham oluyor. Onlar da aslında belki neyi bildiklerinin farkında değiller. Daha küçük yaşlarımda kendimi oradan buradan eleştiriyordum ama şimdi o zamana baktığımda o zaman da bir şeyleri biliyormuşum diyorum. Gençler de belki benim gibi ne kadar bildiklerinin farkında değiller. O yüzden ben de onlardan daha fazla faydalanıyorum şu an diyerek kişilik özelliklerini bizlere anlatmıştır.
Hayata karşı düşünce yapısını da şu ifadelerle belirtmiştir. Bir paketin içine sığamayacak ruhum var. Gerçekten içinde neler oluyorsa dışında da onu yansıtıyor. Çünkü hayat kurban etmeye değmeyecek kadar mühim ve değerli. Herkesin saçmalama hakkı var ama istediği kadar. Zaman ilerledikçe insan kendini daha iyi tanıyor. Neyi yaparsam mutlu ya da mutsuz olurum, bunu biliyorsun. Böylelikle yaş ilerledikçe hayata teslimiyet de artıyor. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren özgürlük hissi bizi peşinden sürüklüyor ve aslında doğduğumuz andan itibaren büyük bir hapishanenin içindeyiz. Çünkü ne olursa olsun 5 duyuyla sınırlıyız. Ama aslında 5 duyudan ibaret değiliz. Bu sebeple %100 özgürlük yaşanabilecek bir yer, bir ülke olduğunu düşünmüyorum. İnsan öldüğünde tam anlamıyla özgür oluyor. Tek çare sanırım kendimize dünya üstü bir özgürlük teklif etmemiz diyerek hayata karşı düşünce yapısını bizlere ifade etmiştir. Demet Evgar'ın ilk sinema filmi deneyimi Mustafa Altıoklar'ın yönettiği Banyo filmiyle olmuştur. Aşk hakkında da Demet Evgar şu ifadelerde bulunmuştur. Aşık olduğumda bir anda kimyan değişebiliyor. Ancak aşk sadece iki kişinin arasına sıkıştırılacak bir duygu değil bence. Bütün varlıklar aşkla yaratılmıştır ve bütün varlıklar aşkı deneyimlemeye gelmiştir hayata. Konservatuara girmek için evde açlık grevi yapmıştım. Müthiş bir aşktı o benim için. Aşk iki şey arasına sokulamayacak kadar güçlü bir duygu. Bu yüzden çok şükür hep aşığım diyerek aşk hakkında neler düşündüğünü bizlerle paylaşmıştır. Hayata karşı bakış açısını da şu sözlerle ifade etmiştir. Hayatım boyunca hep bilginin peşinde oldum. Hayat beni benden daha iyi tanıyor. Beni tatlı tatlı küçük küçük zorluyor. Adım attıkça yeni bir değişim daha getiriyor. Kendimle güzel bir sohbetimiz var. Bilginin peşindeyim. Hep de öyle oldum. Arnavut damarım da var. Birden sinirim zıplayabiliyor. Çok klasik ama yalan söylenmesi en çok sinirimi zıplatan şey diyerek hayatta en sevmediği şeyin yalan olduğunu dile getirmiştir. Mesleği hakkında da şu ifadelerde bulunuyor güzel oyuncu. Kendimi bir hikaye anlatıcısı olarak görüyorum. Hangi rolü oynayacağımı seçerken o eserin cümlesi kendime ve izleyene ne söylediği önemli oluyor. Benim suratım bir maske, bir plastik. Zaten dayatılan güzellik anlayışı da bana çok çirkin geliyor. Herkesin bir prototip olduğu güzellik anlayışı çok, çok çirkin. Çünkü güzellik bir estetiktir. Onun içinde bilgisi vardır. Bence bir insanı karizmatik kılan şey iç enerjisi, Gözleri, bakışı. Onlar hiç değişmez. Yaptığım iş ben sadece sahne alayım, herkes beni alkışlasından ibaret değil. Bunların dışında başka bir manası var. Bu manayı düşündükten sonra bu iş bende başka bir hayat amacına dönüştü. Herkesin yeteneği başkadır. Benim de oyunculukla ilgili bir yeteneğim varsa her yetenek paylaşılmak için gelir. Bunu keşfettiğim anda oyunculuğun başka bir manası oldu artık. Çünkü insanlık var olduğundan beri tiyatro var. Bütün psikoterapinin özü aslında seyirciye o katarsisi yaşatmak. İnsan kendini görerek tedavi olur. Dolayısıyla şifahen bir amacı var. Benim işim de hikaye anlatmak. Ne anlattığım çok önemli. O yüzden mesela Bir Kadın Bir Erkek bitince 4 yıldır bir daha dizi yapmadım. Yaptığım şey hayat amacımla, varoluş şeklimle o kadar el ele yürüyor ki, o yüzden içinde olduğum her şeyin bir şeyi anlatması, bir yere ayna tutması, bir yerin perdesini aralaması benim için çok kıymetli diyerek meslek bilinci hakkında bizleri bilgilendirmiştir. Kariyer planlaması hakkında da şu ifadelerde bulunmuştur Demet Evgar. Kadına dair yapmak istediğim daha çok proje var. Üzerinde çalışıyorum. Bu hayat amaçlarımdan sadece bir tanesi. Bu ülkede toprak altında kalmış çok kadın hikayesi var. Hatta 1800'lerde Norveç'te yazılmış bir hikaye olabilir. Ama o dönemde o duyguda olan ve çıkamayan bir sürü hikaye var bu topraklarda. Ben de bu yüzden Demet olarak böyle bir şansım varsa ve o dönem o kadınların böyle bir şansı olmadıysa bunu birazcık görev adlediyorum ve bana da iyi geliyor. Beni de arındırıyor. Önce kendim için yapıyorum, kendimi arındırmak için yapıyorum diyerek kariyer planlamasında kadına yönelik projelerde yer almak istediğini dile getirmiştir. Bugüne kadar yer aldığı işlerde en çok iz bırakan hangisi sorusuna Demet Evgar şöyle yanıt vermiştir. Hayatımda iz bırakan pek çok proje oldu. Tek bir tane söylemeyeceğim. Tabii ki Beyza'nın Kadınları başka yeri olan bir işti. Ardından bir kadın, bir erkek geliyor. Orada kendimle başka bir yerden tanıştım. Sonrasında Avlu'da benim için çok önemli bir yerde ve Hedda Gabler bu işlerin hepsinde rol aldıktan sonra kendime şunu söylüyorum. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sinema ve tiyatro ayrımı konusunda da şu ifadelerde bulunmuştur Demet Evgar. Tiyatroda seyirciyle birlikte olmanın dışında gerçekten 2 ay boyunca kendinizi kapatıp çalışıyor olmak insanın iradesiyle ilgili çok önemli bir yeri çalıştırıyor. İnsan başka bir yere evrilmeye başlıyor. Hem oyuncu olarak hem de insan olarak bu kadar büyük bir konsantrasyonla çalışmanın bir faydası var tabii ki. Ama mesela Avlu dizisi de benim için çok öğretici, kendimle ilgili çok başka kapıları açtığım bir iş oldu. Yani tiyatro veya dizi diye ayıramam bu anlamda. Tüm bu işlerde önemli olan çalıştığımız ekip.
Tüm rol aldığım işlerde aynı durum geçerli. Bunlar ekiple yapılan işler. Kendimi ayrıca çekip bir kenara koyamayacağım. Sadece sizin olmanız yetmiyor. Bu durum birbirini destekleyen bir durum. Sinema, tiyatro veya dizi için şunu söyleyebilirim. Bu işlerin hepsi birbirini besliyor. Tabii ki dinamikleri değişiyor. Yaptığın yer farklı ama çalışma disiplini ve zevki birbirinden ayırt edilemez diyerek sinema ve tiyatro hakkında fikirlerini dile getirmiştir. Hayattaki kaygılarını ise şöyle ifade etmiştir. Hayvanlar, doğa ve çocuklarla ilgili yıkımlar gördüğümde kalbim acıyor. Çünkü bir hayvana zarar veren insanın potansiyelinde mutlaka bir cani vardır. Bu insan olabilmenin koşuludur ve henüz insan olabilmiş değiliz. Duyarlı olduğumuz zamanlar insanız. Sanıyoruz ki duygularımız bizi insan yapıyor. Halbuki duygular bazen saçma hikayelerimizi de götürebiliyor. O yüzden insan için önemli olan şey duyarlı kalmak diyerek hayvanların ve doğanın ve çocukların hakkında endişe duyduğunu dile getirmiştir. Güzel ve başarılı oyuncu Demet Evgar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Umarım verdiğimiz bilgiler hoşunuza gitmiştir ve onu daha yakından tanımanızı sağlamışızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.